Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rigorzi'nin en iyi oyuncularını açıklıyorum. LİVEFORKİLL klanını. Ee, hepinize buradan selamlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, beyler ilk başta Hakan Can Lancaryegan. Lancaryegan. Ee, A V Magnum Pro'su. Özay abimiz Ultra Best. Herhalde o da S V doksan sekiz ya da A V Pro'su, avcısı yani. Ayşenur yüz elli dokuz Mozelit Pro'su. Çok sevilen bir abimiz kendisi. Doğukan Za, ee, herhalde o da A V avcısı. Ee, Beyler Lasron Mithat, onu bilmiyorum. Kusura bakmasın. Oksi Ömer, o da A V Magnum avcısı. Ee, Son Pro T R, ee, Son Pro T R Mozelit avcısı herhalde o da. Ee, Burak T R T R S V C Kumbek. A V Magnum avcısı belli Kumbek attığı için. Eraslan. Eraslan isminden belli Mozelitçisin herhalde kardeş. Yunus Emre A V C, eski bir klanında bulunmuştum. Elanur yüz elli dokuz. Tabi S V doksan sekizci adamın dibidir kendisi. bin dokuz yüz altmış sekiz. Herhalde senin adın ya Ömer'di. Abi senin adın Ömer'di herhalde. Ee, dediğim gibi sen de A V'cisin abi, bin dokuz yüz altmış sekiz A V'cisin. Montajlarınız var hepinizin. Ee, hepiniz seviliyorsunuz. Ee, hepinizi çok seviyorum. LİVEFORKİLL klanı adamdır. Dediğim gibi şu an T S'lerindeyim. Bakabilirsiniz.
Warning, do not enter this game if you're under eighteen years old.
Bakın. Evet, Rio Selim falan hepsi Elanur yüz elli dokuz. Kosmiş Doğukan Za, Beray Mithat abi, Son Pro, ondan sonra Burak Eraslan, Yunus Emre, Ayşenur yüz elli dokuz, Elanur yüz elli dokuz. Herkes burada yani beyler. Beyler dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bunu izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Hakan Can'ın bir ara videosunu paylaşmıştım. İfşa diye kendi adıma. Ondan da özür dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz.